Hepinize sevgiler arkadaşlar. on üç on dokuz Temmuz haftası boğa ve yükselen boğa burçlarını neler bekliyor onların üzerinden geçelim. E, haftanın en güzel haberi tabii ki de Merkür Retrosu'nun bitiyor olması arkadaşlar. on sekiz Haziran'dan beri Merkür Yengeç Burcu'nda retro pozisyondaydı. on üç Temmuz haftası itibariyle de artık ileri hareketine başlıyor. Gene Yengeç Burcu'nda olacak. Ağustos ayına kadar da Merkür Yengeç Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz üç haftalık süreçte özellikle yakın çevre iletişimlerinizde bazı sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Bazı hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Belki iletişimlerinizde karşılıklı yanlış anlaşılmalar, biraz alınganlık göstermeler ön plana çıkmış olabilir arkadaşlar. Şimdi bu hafta itibariyle artık bunlar bitiyor durumda. Bunun yanı sıra özellikle dijital teknolojik konularla alakalı bir takım iş ve projeleriniz varsa belki satış pazarlama işleri veya belki kendinize bir e-ticaret sitesi açtınız veya bir blog açtınız, oralardan bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Oralarda bazı sorunlarla cebelleştiniz. Bu sorunlar da artık sona eriyor arkadaşlar. E, park etmiş olduğunuz ya da patinaj çeken işlerinizin hepsi artık tam randımanlı bir şekilde ilerlemeye başlayacak. Bunun yanı sıra e, eğitimlere başlamak için hani e, eğer ki duraksattığınız veya hani şu anda çok da böyle e, verim alamadığınız bir takım eğitimler varsa gündeminizde e, Merkür'ün ileri hareketi bunların da toparlanmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Yazılı sözlü anlaşmalar imzalamakta da gene bir sıkıntı yok artık bundan sonrası için diyelim. Haftanın diğer gelişmelerine baktığım zaman Salı günü Mars'la Şiron'un kavuşumu var arkadaşlar Koç burcunda. Bu alan sizin için biraz netameli bir alan. Burası sağlık alanı sizin adınıza. Özellikle de manevi, hani psikolojik biraz bilinçaltı konuları, dedikoduların olduğu bir alan. Biraz hani çok da müdahale edemediğiniz bir alan. Mars'la Şiron'un bu alanda kavuşması çok da tatlı değil aslında. Özellikle hem fiziki hem psikolojik sağlığınıza çok çok dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Salı günü kesinleşiyor bu etki. Ee, özellikle arkanızdan dönen bir takım işler varsa, dolaplar varsa, dedikodular varsa belki bunlarla yüzleşip e, bu, bu kişilerle kavga etme eğilimi gösterebilirsiniz. Ve gerçekten hani o için için sizi korkutan, endişelendiren meselelerle yüzleşme durumunu beraberinde getirebilir. E, ama hani iyi tarafından bakacak olursak da bir yerde hani bunun patlaması belki de hani e, ardından gelebilecek o hani e, sizi zaten endişelendiren meselenin açığa çıkmış olması dolayısıyla bir rahatlamayı da ilerleyen süreçte size sağlayabilir gibi duruyor. Aynı gün Salı günü Güneş'le Jüpiter karşıt pozisyonda yer alacak arkadaşlar. Ee, en basit anlatımıyla Jüpiter iyicil bir gezegen, Oğlak Burcu'nda retro pozisyonda. Ee, en basit anlatımıyla kendimize aşırı güven kaynaklı kibir verir arkadaşlar. Ee, böyle hani karşımızdakileri aşağılama moduna varacak. Yani onları küçümseyecek, böyle onları hani böyle aşağılayan e, bir takım hal ve tavırlara bürünebileceğimiz, kendimize aşırı güveneceğimiz, bundan dolayı da biraz böyle burnumuzun kalkacağı diyeyim bir e, etki e, aslında bizleri bekliyor.
E, bu süre zarfında biraz dikkatli olmakta fayda var. Çünkü hemen çarşamba gününde Güneş'le Plüton karşıt pozisyonda kalacak. E, bu e, aslında Plüton da Oğlak Burcu'nda olduğu için Jüpiter'le çok yakın pozisyondalar şu anda. İşte bu aşırı e, kalkıklık sebebiyle veya o kibir sebebiyle e, karşımızdakilerle aşırı inatlaşma ve tartışma, kavga modunu beraberinde getirebilir. Burada inceldiği yerden kopsun hali aslında ön plana çıkar, karşıt etki olduğu için bir yerde böyle orta noktayı bulayım, anlaşmaya çalışayım, tamam şimdi susayım o zaman, şimdi hani daha stratejik hareket edeyim, şuradan yandan dolaşayım, bu işi çözeyim modundan ziyade istediğimi söke söke alırım modu ön plana çıkacaktır arkadaşlar. Bu da çok faydalı bir etki değil. Özellikle Oğlak Burcu sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenim, akademik kariyer, e, tatil, seyahat planlarınızın olduğu alan, biraz daha felsefi konuları aslında içinde barındıran bir alan. E, ve diğer taraftan hukuksal e, içeriği var arkadaşlar buranın. Özellikle bu hafta içerisinde hukuksal bir takım işleri olan arkadaşlarımız varsa e, hakimle atışmamaya özen gösterin, o kadar söyleyeyim. Gerçekten çünkü hani Plüton hakimleri de temsil ediyor. E, Dolayısıyla hani hukuksal bir takım işleri olan arkadaşlarımız için ekstra ekstra sakin kalmamız gereken bir dönem olduğunu hatırlatmış olayım. Bunun yanı sıra diğer konular tabii ki hani belki bir eğitim meseleniz var veya hani medya iletişim yayıncılık alanında böyle hani faaliyet gösterdiğiniz bir takım işleriniz var. Buralarda da aşırı inatlaşmalardan ve tuttuğunuzu zorla elde etmeye kalkma çabasından biraz uzak durmamız lazım. Biraz daha yapıcı olmaya çalışmamız lazım aslına bakarsanız. Bu hafta ortası özellikle bunları gerçekleştirmek konusunda biraz daha sakin kalmanız gereken bir dönem olacaktır diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. İşte Merkür'ün ileri hareketi hepimize iyi gelecek, eminim ondan. Dolayısıyla hani burada özellikle son üç haftadır park etmiş işleriniz tekrar hani bir randıman kazanabilir özellikle. Ama dediğim gibi salı ve çarşamba günlerine özellikle çok çok dikkat edin. E, aşırı hani ukalalık diyeyim yapmayın. Hani kibre varan yaklaşımlardan uzak durun ve kimseyle inatlaşmamaya çalışın. E, biraz daha sakin kalmaya çalışmanız size kazandıracaktır. Unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.